Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün BRAWL stars oynuyoruz. Yanımda Zınar ve Eyüp var. Ama Eyüp oynayacak. Zınar oynayacak mısın sen?
Evet.
Zınar da oynayacak birazdan ama ilk önce ben oynayacağım.
Arkadaşlar ben 10.592 kupa oldum.
Ya sus lan.
10.000 kupadayken mega kutu açtım.
Arkadaşlar. Hayır sen açmadın.
Bana 7 yazdı. 10.000 kupadayken kupa yolundaki. Bana 7 yazdı. Bildiğiniz gibi Piper ve Sprout çıktı.
Arkadaşlar.
Sonra bir gün de Ömer'in kardeşi, küçük kardeşi Ali Çaçan açtı. Ve bana mega kutudan bence ne çıktı? Mortis. Mortis.
Tamam sus yeter artık.
Sugar and spice.
Eyüp Piper'la gelme.
Sana da Mortis.
Arkadaşlar ikimize Mortis çıktı. Eyüp Piper'la gelme.
Daryl'a gelsin. Daryl'ı 23 yapacağım.
Ya sus be Zınar. Oynamıyorsun. Daryl. Ne oynayak savaş topu mu? Dur görevlere bakayım.
Evet. Benimki savaş topu var.
Çok fazla
İyi savaş topunda biliyor.
şimdi 3 başkada Mortis öyle tamam ama şey 6 başkada soygun modunda almıyor. 6 başkada ödül olmuyor lan.
Bugün bayram.
No time, gotta move.
Abi adam böyle 60 bin ya git be. Şimdi tamam.
Arkadaşlar herkesin bayramı kutlu olsun. Kurban bayramı kutlu olsun.
Şimdi 60 bin puan iyileşeceğim savaş botunda. Tamam ben de verdim. Hadi bakalım.
Bugün bayram.
Susun oyun oynuyoruz.
Ya güzel oyun.
Burada Mortis çok dışarı ama öldüm de. Ya oha içimizden geçtiler. Eyüp ne yapıyorsun? Daryl var sende.
Ya güzel oynasana.
Ya ne yapayım? Öldüremiyorum ki işte.
Ben Mortis'e çok iyi oynuyorum arkadaşlar.
Ya he he.
10 dakika oluyor dursun. 8.
Oho olmuyor, zor oynanıyor ya Mortis'te. Çok yavaş bir karakter ya.
Neye başına?
Yavaş.
Vuramıyor.
Baksana. Bu ne? Bir de az vuruyor. Hem yavaş hem de az vuruyor.
Birinci seviye.
Yani işte bin falan vurmuyor bile. Yani. Anam be ultim boşa gitti.
Vurmana gerek
Gel. Frank niye attın topu? Ya Frank ne yaptın? Lan gel bro. Bir yerde.
alırsın.
İşte bu geldim. Arap of. Dur.
Güzel oynayın ya.
Hadi top girdi. Sonunda.
Olur ama.
Eyüp ah.
Uzaklaştım.
Eyüp hadi öldür. Of.
Nani öldü.
Terledim de ya.
Diğer odaya gidecek ama
Boş ver bir şey deme.
misafir olduğu için gidemedi. Ve şimdi yine oda baskını yedik.
Dur Zınar. Ben ah be.
Top kimdeyse golü atsın.
Birisi gol atıyordu. Gel gel.
Eyüp neden gol atamadın? Eyüp golü ataydı kalenin içine gir.
Oh gol. İşte bu. Eyüp yanlışlıkla gol attı ama iyi bir şey olmaz.
Nani'ye top attım ya. Resmen önümdeydi top.
Nani çok iyi bir karakter arkadaş. Bugünlerde bütün arkadaşlarıma değil.
Kardeşim Zınar'a Mortis çıkardı. Mortis Nani'yi daha çok güçlü olmuş. Bir de 5 TL'mi vermedi hala, karakter çıktı.
Evet arkadaşlar, biz iddiaya girdik. Ömer'in kardeşi bana karakter çıkarsaydı mega kutudan ona 5 TL verecekti ama vermedi.
Niye? O vereceksin ha. Video bittiğinde lan. Çıkar hatta. Sen de mi? Arkadaşlar söylerim bak, vermezse bir daha videoyu almam bunu. Aha öldürdüm.
Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Para sesi. Bugün bayram olduğu için o kadar paramız oldu. Şimdi ben de arkadaş.
Şş, gel. Eyüp bana atma topu sakın ha. Bana at ya da. Anam öldür ki.
Ayıp haydi.
Eyüp oynamayı bilmiyor ki. Zınar sen onun yerine oyna.
Neden Frank ne yapıyor?
Frank bari Eyüp'ten daha iyi oynuyor.
Arkadaşlar bütün hikayeyi
10 canı var. Ya bütün hikayeyi anlatıyor mu? Yeter lan, video çekiyor.
Lan hep bayram.
Ah yine gol. İşte bu gol attım.
Ben oynuyorum arkadaşlar.
Eyüp
Arkadaşlar Daryl 20 rütbe oldu.
sıcak bastı be.
Yere doğru gidelim de. 10.600 kupa oldum.
Güzel, senin sesin gelmiyor olabilir ha.
10.600 kupa oldum arkadaşlar. Ama sen biraz telefon sesini kaldır, ben de sessize koyacağım.
Benimki de
Ben tabletle oynuyorum.
anam çok fazlaymış zaten. Anam bayağı fazla.
Arkadaşlar şimdiye kadar çok ses geldiği için sizden özür dileriz.
Tamam. Neredeyse yarısı kadarmış. Ben neyi alayım? Ben bu sefer Mortis'le gelmeyeceğim ya.
Görevler. Ömer görevlerim var. Poco, Penny 8 bit.
Pınar.
Hangisiyle gelelim?
Pınar. Sen emşle gel.
Hayır ya. Ben söyle hangisiyle geleyim?
Dur. Şimdi chanel'e gel. Bana niye soruyorsun?
Ama ben 8 bit geleceğim.
Ben Tik'le gelmeyeceğim ya.
Görevi. Ben Mortis'le gel.
Yok Brock'ta da gelmeyeceğim.
Hayır hayır.
Oğlum ne? Ben Mortis'le geleyim ya en iyisi.
Ömer 2 dakika sen tek oynasana.
Tek mi oynayayım?
Evet.
Ama hala full olmuyorum bir kere kazansam tek hesaplaşmada.
Ben tek hesaplaşmada tek bir kere kazanmam lazım. 3 keremiş. 2 kere kazandım.
Benimki 8 kere kazanmalıyım şimdi. Başladım ben oyuna.
Yani.
Kazanayım bir kere, sonra bir kere daha kazanayım oluyor.
Ömer sen ben birinci olayım bir kere.
Aha Nani var yanımda, öldüm.
Bir kere birinci olayım, görevim bitiyor.
Tamam bana ne?
Beni izleseydin.
Ne alakası var be? Seni mi izleyeceğim? Tik var. Tik beni görüyor şu anda.
Benim karakterim var ben.
Tik aç. Hayır kaç. Şimdi kaç.
Lan Leon ya.
Kaç. Heh, tamam. Anam Sprout. Ya ay ay kaçtım sonra da. Ay öldüm lan. Oğlum Sprout var önünde, Tik de var.
Arkadaşlar sıcak bastı.
Ya.
Şimdi bu
Tamam sus. Bir eksi yedim. 9. oldum be. Ne kadar kötü oldu.
Mortis oynamayı bilmiyorum ya.
Ya sus. O karakteri yeni almışım.
Ben de yeni aldım.
Sen de oynamayı bilmiyorsun. Sana o kadar karakter çıkardım.
Hayır, bir tane değil.
Arkadaşlar 5 TL vermezse bir daha videoya almayacağım onu.
Alırsa 5 TL'sini vermiş oluyorum.
Tabii ki de hayır. Kesin video açacak. Benden gizli.
Arkadaşlar, ben 5 lirayı vermeyeceğim. Yalan söyledim çünkü. Şaka yaptım aslında.
Hayır, şaka diye bir şey yok, bana ne. Tam boş ver.
Dünyada herkes bir Nisan şakası yaptı. Ben bugün ayı kaçtım.
Tam sus sus. Oynamıyor. Sen maçını oynasana. Öldü.
Yeniliyor.
Kaç şimdi. Kaç kaç. Dur şuradaki kutuyu alacağım. Hadi. Lan sen yenildin mi? O Jackie var kızgın. Hayır hayır. Teşekkür ederim, kırdı. Anam bana vurdu ama. Teşekkür etmiyorum çünkü. Zınar gel hadi. Bak maçı başlat oynayak. Ben eksi bir yedim ama az önce. Dur Jackie öldü. Jackie oynamıyor. Lan Jackie ne oldu? Oğlum bir gireceğim bir tane vurayım. Hayır. Ah son anda. Son anda. Arkadaşlar desek.
Arkadaşlar bravlar bilmiyor.
Sus lan. Arkadaşlar bu Eyüp boş yapıyor ya. Videoyu bozuyor.
Şerefsizlik yapıyor.
Videoyu bozuyor. Boş yapıyor.
Şerefsizlik yapıyor. Bunu bu odadan çıkartalım.
Birinci oldum. Bir kere daha iki artı alırsam bitiyor. Eyüp bakma. Seni bir daha video almayacağım lan sus.
Arkadaşlar, bir videoya 20 like gelirse ya da gelmezse de belki yaparız. Kendimizi size göstereceğiz.
Bir like.
Ama 100 abone olduğumuzda.
100 abone. 100 abone.
Evet.
100 abone olduğumuzda kaç gün geçer?
Ha o birdir ha. O birdir.
Bir yıl, bir yıl ya.
O kadar var. 100 abone olduğumuzda
O birdir ha. Bir değil.
Bir saat, bir saat geçersin.
Eyüp'ün yüzünü göstermeyeceğiz. Ömer ve benim yüzümü göstereceğiz.
Çirkindir zaten arkadaşlar izleyen.
Arkadaşlar, Eyüp'ü görürseniz tuvalete gitmezsiniz korkudan.
Arkadaşlar Eyüp tuvalete gidemiyor tek başına, tuvaletini yapamıyor.
Abisi götürüyor, abisi de kim? Ömer.
Ya sus lan, ben değilim.
Benim ben.
Abisi sen götürmüyorsun.
Şaka yaptım ya.
Ablası poposunu temizliyor.
Şaka yapıyoruz Ömer ve.
Oğlum neden bahsediyoruz? Oynayacaktık. Ben yenildim.
Evet ya. Arkadaşlar gerçek söylüyoruz.
Ya sıfır ne?
100 kupa oldu, 100 kupa diyorum. 100 abone olduğumuzda ben ve Ömer ve Eyüp yüzümüzü göstereceğiz.
Eyüp'ü boş ver, Eyüp'ü boş ver.
Yüzümüzü göstereyim yani 100.
Arkadaşlar niye diyeceksiniz Azat ve bir şekilde Azat ve
İrem.
İrem niye gelmiyor videolara?
Çünkü şimdi onlar bizim yerde değiller.
Mehmet
Yani Mardin'de değiller.
aynen gittiler ama yarın ya da 2 gün sonra geliyorlar arkadaşlar. Yani onlarla da video çekeceğiz geldiklerinde. Tamam mı arkadaşlar? Bu arada öldüm ben zaten koşurken. 0. Arkadaşlar bunlar kavga ediyor ya. Kavga etmeyin. Gelin hadi Zınar oyuna gir. Hadi kupa kasıyoruz. Hadi 6500 kupa olacağım. Zınar yanıma gel, yanıma gel.
Tamam, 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 tamam.
Arkadaşlar sesi geliyor, sesleri geliyorsa özür dilerim. Gelmez bunlar zaten sesleri. Zınar gel hadi.
Bana vereceğim.
Evet. Olamazsın.
Oğlum ben kaç kere öldüm? Sana bakarken ölüyorum. 3 artı almalıyım.
Nasıl
Oğlum ben hep maça giriyorum. Yeniliyorum. 0 alıyorum, 0 alıyorum, 1 eksi alıyorum. Bu sefer konsantre oluyorum.
Birinci oldum. İkinci olmam lazım.
Bu arada arkadaşlar 6500 olduğumuzda oyun bitecek yani. Video çok uzun sürüyor. Hala olamadım.
Ömer bebek sesi kapatmada lütfen.
Dur. Benimki 8 maç kazandım. Bunları yapamayacağım %100 ama yine de bir görev yapacağım arkadaşlar. Zınar camı kapatsın birisi ya.
Tamam.
Hadi kırıl artık sen de kutu.
Tamam, ne demek ya?
Ya bunlar yine kavga ediyor oynamak için ya. Eyüp diğer maç oynayacağız zaten. Aa 4. oldum. 3 artı verir mi? İşte bu tam 3 artı verdi.
Sana vereceğim, sana vereceğim.
Eyüp bırak. Eyüp bir daha video çekmem seninle. İyi oyna. Ben zaten videoyu bitireceğim şimdi. İki şey oldu. Aha kutu açacağım arkadaşlar. Aa savaş kutusuymuş.
Kaça kaç geliyorsun?
100. Anam kime verdim? Dur kime vereyim?
Beni patlatmayın canım.
Zınar sus. Arkadaşlar bugün bayram olduğu için torpil sesleri geliyor, patlatıyor çocuklar. Savaş kutusu açılsın.
Zar gel.
Şakir.
Eyüp gelseydi niye gel?
Şakir.
Ne diyorsun lan? Şimdi hangi lan ben ne yapacaktım? Ben savaş topu oynayacaktım. Ne yaptım ben ya? Bir kere daha maç atalım savaş topunda arkadaşlar ve videoyu bitireceğim. Eyüp gelmedi Eyüp. Oyuna girdi. Lan hadi otur yerinde lan. Aa, search var önümde. Search var.
Arkadaşlar ben sizi severim. Yemin ederim. Ama hiç kimse bizi izlemediği için arkadaşlarla yapmamıza gerek yok.
Arkadaşlar ya biriniz bile izlese arkadaşlar izlese bir adam bize mesela izliyor. O adam adam yani.
Ama
Güzel çok topları.
arkadaşlar
Kaç abone?
arkadaşlar hedef koyduk.
300 abonede çekiliş var olsun mu?
Hayır.
Hayır lan.
1000 ya da evet 1000 ya da
1000 abone bak arkadaşlar. Yok 10.000.
<laughs> 10.000.
10.000.
Ama 10.000 abonede çekiliş yapmamıza izin verirler.
10.000. 1000 olsun lan, o çok fazla oldu.
1000. Belki çekiliş de yapmayız. Ya hesap çekilişi yaparız.
Evet.
Ömer'in.
Zınara hesabı tabii ki de.
Hayır arkadaşlar.
Lan oğlum sen diyorsun sen o zaman. Gol yedik yine.
Yapmayacağım.
Videoyu bitireceğim. Yine kapı açılıyor kapanıyor. Hadi be. Hadi maç bitsin video.
Gol kalmadı, gol kalmadı. Bir tane kaldı mesela.
Lan bunlar ne yapıyor arkadaşlar ya? Arkadaşlar videoyu bitireceğim. Tamam. Şimdi sesler geliyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.